Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben Bade.
Ben Ece.
Hoş geldiniz BadEce.
Hoş geldiniz BadEce.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet kızlar, bugün ne oynuyoruz?
Arkadaşlık testi yapacağız arkadaşlar bugün.
Oo, nasıl bir oyun anlatın bakalım.
Acaba Ece beni nasıl tanıyor?
Anlatalım. Buradan Bade ya da ben bir tane balon patlatacağız. O soruyu bilemezse benle alakalı olacak o sorular.
Bilemezsek kafamızda su balonu yiyeceğiz.
Kafamızda böyle pat diye su balonu için.
Tabii ki de iğnelerle şey yapıyoruz.
Yani bugün biraz sulu bir oyun mu oynuyoruz?
Evet.
Hem eğlenceli hem sulu, bu sıcak havaya yakışır bir oyun oldu.
Evet, bence çok eğlenceli olacak.
O zaman kim arkadaşını daha iyi tanıyor? Çok merak ediyorum.
Evet.
Hmm, arkadaşlar yine biz tabii ki de soruları bilmiyoruz içindekileri.
Hepsine annelerimiz yazdı.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayın bakalım.
Patlat bakalım, bir tane balonu seç.
Badeciğim, içinden bir balon seçip patlat. Soruyu da ben soracağım.
Ne çıktı acaba?
İlk başta arkadaşlar görsün.
Ben hazırlayayım.
Soruya bakalım ya neymiş?
Buradan.
Ece'nin ayak numarası. Dırırırım. Ece'nin ayak numarası ne Bade?
Biliyorum otuz altı otuz yedi.
Doğru.
<laughs> Ece ba- <laughs> su balonunu hemen bıraktın.
Doğru.
Bade bir de bir gidiyor. Hadi bakalım bir balon daha patlat Bade.
Patlat.
Ama arkadaşlar ben bu sefer ıslanmak istiyorum. Ay iğnem düştü. Hmm, yine. Neyse bu sefer maviden.
Ben yine bırakıyorum. Uçtu.
Ver.
Hadi artık patlatmak istiyorum şu balonu kafasında.
Bakalım soruya Badeciğim.
İlk başta tabii ki de siz görün. Bir açamadım. Şöyle arkadaşlar.
Ay, ne yazıyor?
Ece büyüdüğünde ne olmak istiyor? Biliyor musun Ece'nin büyüdüğünde ne olmak istediğini?
Arkadaşlar eskiden e, veteriner olmak istiyorduk Ece ile. Artık iç mimar olmak istiyoruz.
Doğru.
<laughs> Şaka yapıyorsun. <laughs> Bunu da mı bildin?
Patlat.
Evet arkadaşlar bilirim ben Ece'yi tanıyorum dedim.
Patlat.
Hadi bakalım diğer soruya geçelim.
O zaman yeşil. Nereye?
Yeter artık, bir tane soru içinde kaldı bence.
Evet. Evet.
Heh, çıktı.
Alalım. Arkadaşlar açıyorum. Ay ters.
Ne yazıyor?
Ece'nin en çok korktuğu şey ne? Bunu biliyor musun Bade?
Bilemez bunu. İmkansız.
Artık bir balon yesin kafasında Ece bence. Düşün bakalım Bade. Ah, tamam da o kadar uzun.
Hiç kimse bilmiyor.
Sen bir balonu al. Bence o balonu al. Sen o balonu Bade'nin kafasında patlatacaksın.
En büyüğünü seçeceğim. En büyüğünü seçeceğim dedim.
<laughs> Hormonlu. Ailesinin, e, ailesinin kaybetmesi.
Aa.
<laughs> Bir mantıklı geldi.
Hayır.
Neydi kanka?
O korku mu?
Korku tabii.
Örümceklerden.
Kan.
İğnem nerede? Ver bakalım.
Orada söylüyorum. Hayır ama arkadaşlar en büyük korkusu insanların.
Aile başka. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Korkuyorum. Bir.
Bade bir şey söyleyeyim mi? Bence aslında doğru tahmin ettin ama o başka bir şeydi.
O çok başka bir soru.
Aa, hiç aklıma gelmedi.
Hadi bakalım.
Ece, Ece arkadaşlar eskiden korku.
Bu arada cevabı örümcekti.
Biliyorum, söyledim az önce.
Hadi bakalım.
Patlat.
Arkadaşlar halime bakar mısın?
Bir bakalım ya. Bir balonda bu hale geldim.
Etek sırılsıklam oldu.
Bir de gitmiş en büyüğünü seçmiş. Sana gelince göreceğim
Bir dahakine
Bir sürü var,
Ece.
aynısını seçerim.
bir sürü daha.
Tüm arkadaşlar en büyüğü bu.
Hadi.
Hadi patlatıyorum.
Şu şu. Bismillah.
Sinirlendim. Ay. Arkadaşlar şimdi açtım. Ece'nin en çok ne giyim sever?
En çok giydiğim şey.
Evet, giymeyi sever.
Yani en sevdiğim.
Hani ne sever mesela? Kıyafet olarak ne sever?
Yani mesela şöyle mi etek, bluz?
Evet.
Geliyor. Dikkat.
Ee,
Genelde giydiklerini düşün Ece'nin.
bence alt.
Ya altında ne mesela?
Alt mı?
Şort mu, etek mi?
Bence
Ne seviyor Ece?
etek. Ya şort şort pardon pardon şort şort.
Yan. Yanlış.
Şort neydi?
Crop'ta.
Ama alt alt grubu olarak. Ha, ama crop yine de bilemedin. <laughs> Suyu yiyorsun Bade.
Bir.
Bari dur Ece, burada atlat, burada otururken hep oluyor.
Hayır hayır hayır. Bir. İki.
<gasps> Neyse ki gelmedi. Çok arkadaşlar şurama geldi.
Ben ıslandım.
Hemen hızlıca devam ediyor. Ben yine mi?
Çok çabuk çabuk.
Hızlı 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 arkadaşlar. Yazı gidiyor.
Ece'nin en sevdiği meyve.
Bunu bilemez.
Muz.
Bunu bilemez. Yanlış.
Al sen olmuşsun.
Hayır, ben kendim.
Peki ne Ece en sevdiğin meyve?
Karpuzlu. Bugün bile hepsini pilettim karpuzları.
Aa. Arkadaşlar.
Bade sen de suları sevdin herhalde.
Evet. Ama üç soruyu, ay iki soruyu bildim bence. Arkadaşlar insan ayakta <laughs> Ver iğneyi. Ay.
Sırılsıklam oldu arkadaşlar.
Ece'nin en sevdiği şarkı.
Bilemez.
Ya grup mu yoksa şarkı mı?
Şarkı söyle.
Şarkı, en sevdiği şarkı.
Manifest'in bu şarkısı.
Birazcık mırıldan bakalım.
Manifest mi?
Şarkısını söyleyeceksin onu da söylemem.
Tamam işte Manifest şarkısı.
Söylemem.
Şarkının adı Manifest.
He.
Snap miydi?
Evet. Seçiyoruz.
Keşke aklımdan ilk geçeni söyleseydim.
Ece sevdin sen bu işi.
<laughs> Ece mahvetti her yerimi.
Ne?
Mahvetti her yerimi. Ece seni mahvedeceğim. Ver iğneyi.
Çok eğlenceli ya.
Göreceğim falan.
Ben seçeyim. Yazıklar olsun sana. Kafasında da balon kalmış.
<laughs> Ece'nin en sevdiği renk.
Hadi bir kere mavi patlatayım.
Ece'nin en sevdiği renk arkadaşlar. En sevdiği renk mavi. Sonrasında da yeşil.
Lacivert.
Ya hayır Ece bu sefer doğru bildi.
Evet. Hayır Ece.
Bu, se- bu sefer doğru bildi.
Hayır doğru bildim.
Ama en çok lacivertti.
Kamera, ay, kamera arkası hep tik gösterdi.
En çok lacivertti.
Aynen kanka.
En çok lacivert.
<laughs> Yukarıda bir de söyledi.
Benim sorumu da benden daha iyi biliyor.
Lacivert mi gerçekten?
Evet.
Ama arkadaşlar hep bana en sevdiğim renk şey dedi.
Hadi patlat. Al. Hadi patlatayım.
Alıştım artık balon sesine.
Hangisini patlatayım ya? Ben yine maviden gidiyorum.
Ece'nin en sevdiği yemek. Bunu birazcık düşün.
Bunu biliyor. Bunu biliyor. Ama iki tane var, hangisini?
Bir tanesi. Yani atıyorum onun ikisinden ikisinden birisini söylersem evet oluyor.
Birini daha çok seviyorum.
Evet, alalım Bade Hanım.
Hamburger. Hamburger.
İki. Kesin son kararım mı?
Yanlıştı.
Neydi?
Krema makarna.
Ben de aynısını düşündüm.
Aa!
Sürekli yiyor.
Bir.
İkincisi neydi?
Sarmaydı. Son kaldı, bana sıra gelecek.
Evet, ver çabuk.
O sıra güzel geliyor sana bence. Bade'nin intikamı acı olacak Ece. Evet, bakalım soruya.
Üf, oluyorum. Ece'nin en sevdiği hayvan kedi.
Bunu bilemez. Değil de.
Kedi. Ya evinizde kedi var. Nasıl kediyi sevmiyorsun? Neydi? Yılan mıydı?
Ben sana hep diyorum bunu, hep diyorum.
Yılan mıydı? Kendim misiydi?
Tavşan.
Aa, bizim eski arkadaşımız var. Tanıyorum, hadi patlat.
Burada minik bir tane daha baloncuk çıkmış, onu patlatacağım.
BadEce'im oraları toplarken ben de patlatabilir miyim?
Patlat.
Bakalım arkadaşlar. Evet Bade bir kalk da boyu, boyunu posunu görelim Bade. Bir kalk bakalım. Oo, sırılsıklam oldu Bade Hanım.
İşte karşınızda Bade Hanım.
E artık Ece bakalım Bade'nin intikamı sence nasıl olacak?
Hadi.
Yok ya. Gerek yok.
Bade çok kötü intikam alacak senden. Benden söylemesi.
Arkadaşlar ip ıslanın su çıkıyor.
Bak.
Bittim ben arkadaşlar.
Of, yandın sen.
Bir de
Yandın sen Ece.
Oo!
Şimdi ikinci tur olan Ece'nin yarışmasına geçiyoruz
Birinci balonumuz. Allah.
geçelim.
arkadaşlar. Bade intikamını alacak.
Arkadaşlar bir balonumuz patladı, o yüzden koyarken Ece şimdi onu ilk başta okuyacak.
O da burada.
Hadi arkadaşlar.
Bade en çok ne giyinmeyi seviyor?
Etek.
Yanlış.
Crop'tu.
Evet.
Ben söyledim. Aa patlat. Ay doğru.
Crop. Ay yere düştü.
Patlatmasına gerek yok. Bir balonumuz patlamıştı yanlışlıkla. Bade birde bir ilk intikam.
Allahu Ekber.
Ne oluyormuş? Ne oluyormuş? Hadi patla.
Çok güzel ha.
Ay.
Oha çok güzel. İyi ki ıslattın ama çok ıslanmadım maalesef.
Çok ıslamadım maalesef.
Bir tek altım ıslandı.
Hadi Ece hızlı.
En sevdiğim renkten gidiyorum.
Hadi. Hızlı.
Şurada ön tarafta Ececiğim.
Ben göremiyorum. Al bakalım ben okuyorum.
Bakın ben balonumu elime aldım.
Bade'nin en çok gitmek istediği yer. Aa ben nereden bileyim bunu?
Ben çok iyi biliyorum kendiminkini.
Japonya mı?
Ne?
Japonya mı?
Doğru. Hayır pardon. Şeydi. Kulesi olan bir
Ama
Ama sonra değiştirdi.
yerde.
ama bir şey söyleyeceğim. Japonya'yı da seviyordun. O da vardı.
Tamam ben çok
O yüzden
Ama değiştirdi sonra ben söyleyince.
kulesi olan yerde. Tamam.
hadi yırttın.
Kulesi olan yerden
Hadi yırttın Ece.
İkinci sevdiğim balon geliyor. İkinci büyüklüğüne Allah.
yere düştü.
İlk size göstereyim. Islandı.
Kim Bade'nin en sevdiği renk.
En sevdiği renk. Yeşil. Hadi bunu bilmem imkanım yok da benim yine
İnan yoksa bana bak.
mordan gideceğim.
Ay.
Patlıyor mu?
Pat.
Patlamıyor.
Sıkı patlat.
Soru da uçtu arkadaşlar.
Ay ip kirlendi.
Ay.
Şimdi yok.
Burada burada. Ay.
Bakalım bu sorumuzda ne var?
Arkadaşlar bilemesin artık.
Bence de.
Bade'nin ayak numarası otuz dört. otuz iki, otuz iki. otuz iki de. Kaçtı? otuz üç, otuz dörttü.
otuz beş oldu Ece. otuz dört artık küçük geliyor Ece. <laughs>
Sakin ol ya.
Ayağındaki ama şu an otuz dört.
Ama Crocs'ların bedeni büyük.
Patlatalım.
Patlat bakalım.
Su akıyor Bade'den. Islanmak çok eğlenceli. Islanmak istiyorum. Bilmemek istiyorum.
Bu sıcak havada da bence gayet eğlenceli oldu kızlar.
Evet. Ama birazcık hava soğuk yine normale göre. O değil.
Islanınca öyle soğuk oluyor.
Ben açayım mı Ece bunu da?
Aç.
Elimde yine var ama açıyorum. Bakalım. Badem.
Ay.
Bunu bence bilmelisin.
Bade büyüyünce ne olmak istiyor?
Okumak bile istemiyorum.
İç mimar.
Dırırırım demek istiyor.
Ama bir kere patlat artık. İki. Kara pembeden gidiyorum.
Birbirinizi iyi tanıyorsunuz. Hadi bakalım devam. Devam ki.
Uçuyor buradakiler.
Ben sana vereyim.
Bade bugün balonu patlatmaya geç kalacak arkadaşlar.
Evet.
Bade'nin hiç sevmediği bir davranış.
Benim de düşünmem lazım. Çok var çünkü. Ha.
Bir tanesini bilirse kabul edebiliriz.
Bazen sırtına bir tane şaplatıyorum <laughs> ama
Bade bak çok mutlu oldu şu anda. Ece en büyüğünü buldu. Ece yandın Ece.
yanmadım. Piştim.
Arkadaşlar.
Patlat.
Ay ne çek?
Hadi patlat artık. Patlatsana.
Bana da geldi.
Son üç. Eğer Bade üçte üç yaparsan Ece'yi sırılsıklam yaparsın.
Ay.
Hadi bakalım Ece. Hadi bakalım Ece.
Hadi Ece, hadi patlatayım mı?
Buz gibi.
Patlatayım mı?
Hayır. Patlat. Lila'yı patlat.
Kızlar bu oyunu çok sevdim.
Evet.
Sonrasında bir su savaşını hak eder bu oyun.
Evet.
Evet. Onu da size çekeriz.
Oy. Kom tam kafasına vurdu.
Kağıt yere düştü.
Uçtu.
Tam kafasına vurduğum zaman şey oldu.
Bade.
Ben okuyacağım.
Oka.
Bade'nin en çok korktuğu şey. Allah bilir.
<laughs> Bilemeyeceksin Ece be.
Böcek. Böcekler.
Ka e, yükseklikten ve karanlıktan çok.
Böceklerden mi çok korkuyorum?
Aslında böcek de var ama ilk sırayı yükseklik ve karanlık alıyor.
Onu söylüyordu sürekli bana, aklıma hiç gelmedi. Patlat artık şunu da bitsin.
O zaman o zaman Bade sana kıyamıyor yine de bak <laughs> patlatmamak istiyor.
Aa evet.
Elimde de balon. Allahu Ekber.
<laughs> Ece'nin saçı sırılsıklam oldu. <laughs>
Hayır. Bak videonun sonunda zaten sana gelmedi o.
Tamam.
Videonun sonunda. Patlatma Bade.
Tamam patlatmayacağım.
Patlatma bak.
Tamam.
Bak bak.
Yandan yandan bakıyor.
Ece yeter.
Burada Badeciğim al.
Ben ne yapayım?
Arkadaşlar size de göstereyim.
Ver Ece'ye. Bakalım ne çıkmış. Bade'nin en sevdiği film ne olabilir acaba?
Ben nereden bileyim?
En yakın arkadaşın.
Çok iyi biliyorsun.
Tanıyacaksın en yakın arkadaşı da. Evet. Hadi hadi hadi. Zamanımız çok kısıtlı.
Evet.
Manifestin filmi mi?
Manifest'in filmi yok.
Var.
Yok. Tamam bilmiyorum.
Neydi? Neydi?
Kardeş takımı iki ve bir.
<laughs> Çok eğlencelisiniz. Evet, son soru. Ece, sırılsıklam oldun Ece. Bu soruyu bilmeni tavsiye ediyorum artık.
Patlamıyor. Ben patlatacağım.
Ya bir kere ben patlatsaydım. <laughs> Balonu alayım balonu.
Bismillah.
Bunu bir yakından çekmek istiyorum.
Bade'nin en sevdiği meyve. Gül. Hiçbir şey bilmiyorum.
Ya sen de bir şey bilmiyorsun. Yok Allah bilir, yok nereden bileyim.
Nasıl arkadaşlık bu ya?
Evet.
Ben de iki tane soruyu doğru bildi arkadaşlar.
Ay üç.
İki tane.
Üç. Bir tane ayak numarası, bir tane
Sanki üç tane diye.
Tamam hadi.
Renk, renk bildin. Bir de meslek.
Arkadaşlar. Neydi soru bu arada?
Meyve en sevdiği.
Neyse. Karpuz mu?
kiraz.
Gel buraya. <laughs> Gel buraya.
Bakayım Ece ne kadar ıslandı.
Aa patlamıyor. Gel buraya. Patlamıyor. Ama hepsini alma, bir tane ver. Arkadaşlar biz videoyu çekerken çok eğlendik.
Biliriz. Çok eğlendik. Umarım siz de eğlen eğlenmişsinizdir.
Umarım siz de bizim kadar eğlenmişsinizdir. At bakalım balonu havaya. Like atın.
<laughs> Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.